Altıncı soru, simyacılar yukarıda verilen maddelerden hangisinin üretimi ile uğraşmamışlardır? Petrolden plastik üretimi. Arkadaşlar simya döneminde petrol ve plastik malzemeler yok. Ölümsüzlük iksiri, porselen, cam kaplar simya döneminde var. Elektroliz ve deterjan yine simya döneminde yok. Dolayısıyla simyacıların uğraşmadıkları 1 ve 4, yani 6. sorunun cevabı E seçeneğidir. 7. soru, yargılarından hangisi doğrudur demiş. Simya, sınama yanılma yöntemine dayandığı için bilim dalı değildir. Evet. Tarih boyunca Mezopotamya, Eski Mısır, İran, Hindistan, Çin ve Bizans gibi medeniyetler ve ülkeler simya ile uğraşmışlardır. Doğru. Simyacılar antik çağlarda ölümsüzlük iksirini bulacaklarına ve tüm maddeleri altına dönüştürecek felsefe taşını bulacaklarına inandılar. Dolayısıyla her üç seçenek de doğru. Zaten simyanın tanımı 3. öncülde. Simyanın neden bilim dalı olmadığı işte sınama, deneme yanılma yoluyla ve teorik temellerin olmadığı, sistematik çalışmalarının bulunmadığı ile açıklıyorduk arkadaşlar. 7. Sorunun cevabı E seçeneğidir. 8. soru, antik çağ elementlerini vermiş. Ateş, hava, su, toprak ve bunların denk gelen özelliklerini vermiş. Diyor ki bu özelliklerden hangileri yanlıştır? Ateşe baktığımız zaman kuru ve sıcak özellik doğru. Ateşin özelliği kuru ve sıcak olmasıdır. Hava, havanın özelliği sıcak ve ıslak olmasıdır. Burada kuru ve ıslak demiş. Dolayısıyla burada bir hata var. Suyun özelliği soğuk ve ıslak olmasıdır. Doğru. Toprağın özelliği kuru ve soğuk olmasıdır. Burada da sıcak demiş, kuru ve soğuk diye bunu düzelttiğimizde ikinci ve dördüncü seçeneklerde hata var. 8. sorunun cevabı B seçeneğidir. 9. soru, deneyleri kapalı kaplarda yapıp yanma olaylarının oksijen ile etkileşme olduğunu açıklayıp flojiston teorisini çürüten bilim adamı. 51 yaşındayken giyotin ile idam edilen Fransız bilim adamı aşağıdakilerden hangisidir? Anthony Lavoisier'dir. Kütlenin korunumu yasasını ortaya koymuş. Kapalı kaplar içerisinde yanma olaylarını açıklayıp flojiston teorisini çürütmüştür arkadaşlar. 10. soru, yukarıda verilen yöntemlerden kaç tanesi eski çağlardan beri kullanılmaya devam eden yöntemlerdir? Arkadaşlar ayıklama, Boyama, simyacılar bitkilerden boyar malzemeler elde etmişlerdir. Damıtma yine simyacıların ayırma saflaştırma yöntemlerinden bir tanesidir. Alaşım oluşturma, yine simyacılar metal metal karışımlarla çeşitli alaşımları yapmışlardır. Fakat elektroliz ve DNA sentezi eski çağlarda bulunması mümkün değildir. Dolayısıyla bunlardan 4 tanesi kullanılmaya devam eden eski çağlardan beri gelen metotlardır. 10. sorunun cevabı E seçeneğidir.